Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir mining network tanıtacağım. Uygulamamızın adı A R C sekiz G M E E Mining. Bu uygulama sayesinde mining yaparak GMEE Coin kazanabiliyoruz. GMEE Coin'in güzel yanı arkadaşlar, şu an borsada değeri olan bir coin. Yani hayal ürünü bir coin değil. Çoğu borsada işlem görmekte ve ilerleyen zamanlarda değer kazanabileceğini düşünüyorum. Özellikle sizlere böyle uzun vadede güzel sonuçlar elde edebileceğiniz uygulamalar seçmekteyim arkadaşlar. Ee, ve bu coin Pi Network'ü biliyorsunuzdur hepiniz. Bu Pi Network coin'den daha değerli bir coin. Hani araştırabilirsiniz. Hani ben şu an buraya size söylüyorum. Araştırıp bakabilirsiniz. Ve ücretsiz bir şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, uygulamanın kullanımı basit. Ben yanlışlıkla biraz önce bastım. Şu ortadaki kareye basıyorsunuz arkadaşlar. Şu kare prizmaya. Ondan sonra mining yapılmaya başlıyor. Her yirmi dört saatte bir kez dokunmanız yeterli. Ve referans sistemi var arkadaşlar. Referans sistemi size ekstra GMEE Coin vermiyor. Sadece kazım hızını hızlandırmış oluyor arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar uygulamayı tanıtayım. Yani uygulama gayet basit. Çekim arkadaşlar, çekimler yirmi Ekim'de gerçekleşiyor. yirmi Ekim'den sonra çekimler başlayacak. Yeni bir uygulama ve dediğim gibi geleceği olan bir uygulama arkadaşlar. Size bu tarz örnekler vermeye çalışıyorum. Hani şu an yaklaşık iki üç yıldır de hani bir aktif olan Pi Network'ten daha değerli bir coin. Evet arkadaşlar, burada kendi profilimiz gözüküyor. Kripto Günlüğü diye. Bu da benim profil. Arkadaşlar dediğim gibi referans sistemi var. Referansınız sadece kazım hızınızı arttırıyor. Bırakalım arkadaşlar, uzun sürede belki güzel sonuçlar elde edebiliriz. Ben inanıyorum, düşünüyorum. Yani buna müsait. Şu an bunu gösteriyor. Ha, yirmi dört saat sonra tekrar basacağım. Bu benim şu an sizler için açtığım bir hesap. Diğer hesabımda daha fazla var. Hani yirmi dört saatte bir basacağım. Ay sonunda bakmışım belki daha da değerlenmiş. Yani bir elimde mesela olmuş on tane GMEE Coin. Ve daha da değerlenmiş bir şekilde gözlemleyeceğim yani arkadaşlar. Şu anlık güzel, beğendiğim bir uygulama. Sizlere tavsiye ediyorum. Yani yatırımsız bir şekilde, ücretsiz bir şekilde bu GMEE Coin kazanabilirsiniz mining yaparak. Deneyin arkadaşlar. Bana da yorumlarınızı söyleyin. Yani beğendiğiniz bir uygulama varsa ben de onların videosunu çekebilirim, araştırabilirim. Şu anki güzel bir proje. Hani bu Mining Network tarzında beğendiğim güzel bir proje. O yüzden bunu anlatmak istedim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.